Hadi ya, ciddi misin sen?
Bunların hepsi böyle kızım. Asıl sen Gülçin'in unutkanlık numarasını duydun mu?
Galiba psikolojikmiş.
Ne psikolojisi ya? Mert'ten ayrılabilmek için numara yapıyormuş.
Ciddi misin?
Asıl en acayibi Cemre. Sırf çocuk zengin diye süründürüyormuş.
Onu ben de duydum.
Ne yapsın kızım? Korkuyordur gariban. Emre gibi zengin biriyle evlenmek kolay mı? İnsan kendini ezik hisseder.
Vallahi Emre bana şimdi evlenme teklif etsin hemen üstüne atlarım.
Demek Cemre'de sendeki cesaret yok şekerim.
Ay Bora, yarım saat oldu, bir şey demeyecek misin?
Ben de bunu diyecektim işte. Daha yarım saat bile olmadı. Nasıl hamile kalırsın?
Ay saçmalama ya, evleneli tam 2 gün oldu.
Evet de toplasan daha yarım saat bile baş başa kalamadık. Hangi arada oldu bu?
Demek çocuğu reddediyorsun öyle mi?
Hayda, bu mudur yani?
Yazıklar olsun sana.
Alev, anlatamıyorum galiba. Ya biz seninle doğru düzgün el ele bile tutuşmadık. Nasıl oldu?
Tutsaydın o zaman, benim suçum mu?
<laughs> Allah Allah ya. İnanamıyorum ya. Bu ne ya? Nereden çıktı bu?
O nereden çıktı, bu nereden çıktı? İşin gücün eleştirmek. Ama merak etme Bora Efendi, benim sana ihtiyacım yok. Ben tek başıma da büyütürüm çocuğumu.
Ya yapma hayatım. Ben öyle demek istemedim. Gel bakayım.
Nasıl ama işe yaradı ama değil mi?
Seninki oynamak için bahane canım. Onlar zaten barışacaktı.
Nereden biliyorsun?
Bak şimdi. Otur.
Tamam.
Çünkü birbirlerini seviyorlar.
Ya ben de bunu çok sevdim. Bir tane de ben mi alsam acaba?
Aklından bile geçirme.
Çok mu pahalı?
Bak geçirme dedim, hala geçiriyorsun.
İyi tamam ya. Ben de bununla oynarım değil mi?
Tamam Yasemin abla, biz seninle beraber oynarız.
Hadi ya, okula geç kalıyoruz. Gidelim.
Ben de geç kalıyorum.
Ay.
Hiçbir şey olmasa balık tutmaya yarardı. Bana zarar verdi, malımı yağmaladı. Karşılık etinden yarım kilo...
Bittik oğlum, biz bittik.
Ne oldu oğlum, niye bittik?
Kızlar abi.
Ne olmuş kızlara?
Abi kızlar bize numara yapıyorlarmış.
Ha günaydın, yeni mi anladın?
Öyle değil lan. Gülçin Mert'ten ayrılabilmek için unutkanlık numarası yapıyormuş. Cemre de bizim Emre ile meğersem adam zengin diye evlenmek istemiyormuş.
Ya Eren?
Eren'le Yasemin'i dinleyemedim abi. Daha da önce konuşmuş onları lazım.
Nereden anladın?
Abi kız konuşmasına bunların hepsi böyle kızım diye başladı.
Abi peki nasıl öğreneceğiz?
Esas Emre ile Mert'e gerçeği nasıl söyleyeceğiz?
Sen söylersin artık.
Hı, hayatta olmaz, yok.
O zaman kura çekeriz.
Ya bak, bu kumar tutkun zamanında başına bela olmuştu. Gene olacak ha.
Basit. Alt tarafa bir iddiaya girdik amma abarttın ya.
Hep böyle başlar yavrum. Ufak bir iddia, basit bir oyun, küçük bir yarış derken bir bakmışsın şey gibi olmuşsun.
Hadi söyle. Baban gibi olup çıkmışsın de.
Yok, onu demeyecektim. Ünlü birini diyecektim ama sonra bir anda söyleyemeyeceğimi fark ettim.
Niye?
İzliyor olabilirler.
Kimler?
Anladın sen işte ya, uzatma.
Ha. Tamam anladım. Hadi. Hadi gidip çocuklara haber verelim.
Ha? Yok sen git. Benim Yasemin'le terapiste gitmem lazım.
Hiç uğraşma. Tek başıma hayatta söylemem.
Sen bilirsin ama benim cidden gitmem gerekiyor. Hadi bay bay.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.